Arkadaşlar, son dakika haberleriyle yeniden birlikteyiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, dünya, buğday, ayçiçeği yağı ve mısırda olduğu gibi pirinçte de kriz yaşanması ihtimaliyle karşı karşıyadır dedi. Erdoğan, Endonezya'nın Bali adasındaki Apurva Kempinski'de düzenlenen G yirmi Liderler Zirvesi'nin gıda ve enerji güvenliği oturumuna katıldı. Oturumdaki konuşmasına misafirperverliği için Endonezya Devlet Başkanı Joko Widodo'ya teşekkür ederek başlayan Erdoğan, geçen sene tüm meydan okumalara rağmen küresel ekonominin yüzde altı büyüdüğüne dikkati çekti. Erdoğan, ne var ki artan talep, tedarik zincirlerinde yaşanan bozulma, emtia fiyatlarındaki yükseliş ve hammadde sıkıntılarının dünyayı yüksek enflasyonla karşı karşıya bıraktığını belirtti. Rusya-Ukrayna savaşının ise gıda ve enerji kulvarında tıkanmaya, bunun da emtia fiyatlarında ilave artışlara yol açtığını dile getiren Erdoğan şöyle devam etti. iki bin on beş yılındaki G yirmi dönem başkanlığımız sırasında gıda güvenliğini önceliklerimizden biri olarak gündemimize almıştık. Antalya'da sizleri misafir ettiğimizde gıda güvenliği ve sürdürülebilir gıda sistemleri başlıklı eylem planımıza imza atmıştık. Aradan geçen süre zarfında yedi sene önce gündeme getirdiğimiz hususların isabeti görüldü. Eşim Emine Erdoğan'ın öncülüğünde yürüyen Sıfır Atık Projesi kapsamında bu sene Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na sunduğumuz iki bin otuz gündeminin geliştirilmesi için sıfır atık yaklaşımlarının teşvik edilmesi başlıklı karar taslağına kıymetli desteklerinizi bekliyorum. Dünyadaki gıda krizine işaret eden Erdoğan, mevcutta dünya buğday, ayçiçeği yağı ve mısırda olduğu gibi pirinçte de kriz yaşanması ihtimaliyle karşı karşıyadır. Keza dünya gübre piyasası da süratle istikrara kavuşturulmalıdır. Aksi takdirde önümüzdeki yıl daha büyük bir gıda krizi yaşayacağız ifadesini kullandı. Afrika'nın kuraklığın da etkisiyle kıtlık riski içinde bulunduğunu belirten Erdoğan şunları kaydetti. Dünya beşten büyüktür şiarıyla Afrika'nın sesinin küresel ve bölgesel meselelerde yankı bulmasını önemsiyoruz. Türkiye olarak küresel gıda güvenliğinin temini için yoğun çaba sarf ettik. Tarafların yapıcı yaklaşımları sayesinde Birleşmiş Milletler'le birlikte Karadeniz'de tesis ettiğimiz koridordan şimdiye kadar on milyon tonun üzerinde tahılın sevkiyatı sağlandı. İstanbul Mutabakatı savaşa rağmen tarafların uzlaşıya varabildiklerini de gösterdi. Tabii mekanizmanın işlemeye devam etmesi için sizlerin de desteğiyle sıkıntıya yol açan engellerin esnetilmesi noktasında adım atılması lazım. Ayrıca ihraç edilen tahılın Afrika başta olmak üzere acil ihtiyaç duyan az gelişmiş bölgelere ulaştırılması için de harekete geçmeliyiz. Bu süreçte küresel enerji güvenliğinin tesisiyle tüketicilerin ucuz ve sürdürülebilir şekilde enerjiye erişimlerinin de öncelikli hal aldığını vurgulayan Erdoğan konuşmasını şöyle sürdürdü.
Gerçekçi, ayakları yere basan ve akılcı bir şekilde temiz enerji dönüşümünü idare etmemiz hayatidir. Gıda krizinin idaresinde olduğu gibi bir enerji merkezi olarak Avrupa başta olmak üzere yakın bölgemizin güvenliğine net katkı sağlıyoruz. Hatırlanacağı üzere G yirmi tarihindeki ilk Enerji Bakanları toplantısı iki bin on beş yılında ülkemizin dönem başkanlığı sırasında düzenlenmişti. Türkiye kendisinin ve bölgesinin enerji arz güvenliğine destek verecek hamleleri uzun süredir kesintisiz şekilde hayata geçirmektedir. Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı projesinin Güney Koridor'un işlerliği bakımından hayati önemi haiz olduğunu bir kez daha gösterdiğini aktaran Erdoğan, küresel ekonominin büyük sarsıntılar geçirdiği böyle bir dönemde Dünya G yirminin yol göstericiliğine ve birlikteliğine daha fazla ihtiyaç duyuyor. Bu düşüncelerle toplantımızın ve alacağımız kararların tüm insanlık için hayırlı olmasını diliyor. Ev sahibimiz Endonezya'ya teşekkür ediyorum diye konuştu.